Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Öncelikle hoş geldiniz bugünkü videomuza. Bugün 4 Ocak Cuma günü iddaa bültenindeki karşılaşmaları sizlere en ince ayrıntısına kadar detaylı bir şekilde paylaşacağız. Zaten Cuma günü çok iyi bir fikstür yok. Sadece bizim seçmiş olduğumuz karşılaşmalar 5 adet karşılaşma içlerinde 1.50, 1.80, 1.90, 2 oran bir de 1.55 gibi gerçekten Cuma günü değerlendirilmesi doğru olduğunu düşündüğümüz bazı karşılaşmaları sizlere paylaşacağız. Öncelikle Cuma günü bültene baktığınız zaman hani hiçbir insan hiçbir şeyden anlamasın. Önüne gazeteyi, bülteni koysun, baksın. Hemen oynayacağı karşılaşmaları değil de daha ayrıntılı bir şekilde karşılaşmalar hakkındaki detaylı bir şekilde analizlerimizi siz sevgili ve kıymetli takipçilerimize paylaşacağız. Öncelikle arkadaşlar yani bu 5 adet karşılaşma hepsi de tutabilir. Hepsi de gelmeyebilir. Çünkü biz Cuma günü genelde paylaşım yapmıyoruz. Cuma günü fikstür elde tutulur karşılaşmalar var, görüyoruz, takip ediyoruz. İlgilendiğimiz, takip ettiğimiz takımların karşılaşmaları var. Bunları sizlere paylaşıyoruz ama öncelikle bunu unutmayın kesinlikle. Bu uyarımı yapmak istiyorum. Bu seçmiş olduğumuz karşılaşmaların zorluk derecesi gerçekten bir hayli fazla. Yani seçmiş olduğumuz karşılaşmalar kolay karşılaşmalar değil. Sizlere anlatacağımız tahminler de hani kolay tahminler değil. O yüzden Cuma günü 5 adet karşılaşmanın hepsi de gelebilir. Bazı karşılaşmalar sürprizle bitebilir. O yüzden bu uyarımı yapmak istiyorum. Hemen isterseniz karşılaşmalarımıza geçelim. İlk seçmiş olduğumuz karşılaşma Marsilya Angers karşılaşması. Öncelikle bu karşılaşmayı sizlere anlatmadan önce bu videoya lütfen bir beğenilerinizi atın. Yorum kısmına da yorum yapın. Ya kardeşim biz seni izliyoruz ya da kardeşim bak ben seni izliyorum, yorum yapmıyorum ama senin için bu videoda yorum yapmak istiyorum gibi bir yorum yapın. Emoji bırakın, destek atın, bir şeyler yapın arkadaşlar. Bu etkileşimi aşağıda oluşturalım lütfen. Öncelikle bu karşılaşmada yani bütün kamuoyuna baktığımız zaman Marsilya kazanır oynuyor. Yani %80 Marsilya kazanır. Bir de 3.5 alt falan oynuyorlar. Hani herkes böyle oynuyor. Ben değil veya buradaki insanlar değil. Tüm dünyadaki bahis severler bu şekilde oynuyor. Marsilya galibiyeti ve alt tahminlerini oynuyorlar ama evet benim seçmiş olduğum, ben hani yaklaşık bir saattir bu maçı analiz ediyorum. Marsilya kendi evinde son 7 maçtır tamam kolay kolay kaybetmiyor ama son 7 maçta sanırım 5 tane beraberlik kaldı. İkisini yendi. Yani kendi evinde çok zor kazanan, çok zor da kaybeden bir takım. Hani çok iyi bir şekilde kendi evinde rahat bir şekilde kazanamıyor. Kendi evinde istikrarsız bir takım. Böyle bir takıma galibiyet alınır mı? Evet alınabilir. Marsilya kazanabilir ama hani gönül rahatlığıyla Marsilya 4-0, 3-0 kazanır diyemiyorum çünkü geçmişteki verilerine baktığımız zaman, geçmişteki performansına baktığımız zaman hep son 7 maçtır çok istikrarsız olduğunu görebiliyoruz. O yüzden burada Marsilya kazanır mı?
Evet, kazanabilir. Ange'ye bakıyoruz. Angers buraya Marsilya'ya puan almak için mi gidiyor ya da ne bileyim oradan bir sürpriz çıkarmak için mi gidiyor? Potansiyeli var mı? Hani en önemli o takımın, Ange'nin potansiyeli var mı? Marsilya'dan bir puan koparabilir mi? Soru işareti var açıkçası benim kafamda. <clears throat> Ben buradaki senaryoyu oluşturduğumda kafamdaki senaryo burada Marsilya alacaktır, oynayacaktır. Top Marsilya'da olacaktır 90 dakika boyunca. Ange'de kapanacaktır. Buradaki benim tahminim Marsilya 2-0 kazanır gibi. Hani 2-1, pardon 2-0 veya 1-0 gibi kazanır gibi ama evinde o kadar zor kazanan bir Marsilya var ki tarafa gitmek istemiyorum. Hani kolay kolay bu kanalda tarafa gitmiyoruz. Ama bu kadar kendi evinde zor kazanan bir Marsilya'ya da gidip de gönül rahatlığıyla maç sonucu bir oynayamam. Hani söylemek biraz sıkıntılı olabilir. O yüzden bu maçta ben 90 dakika boyunca top Marsilya'da olacaktır. Baskı yapacaktır. Top Ange'nin kalesinin önünde olacaktır. O yüzden ben burada Marsilya'ya 6 veya 7 korner yazıyorum. Angers de 2-3 tane atar. 9-10 tane korner atar ki son Marsilya son 7 maçtır kendi evinde ortalama kendi sahasında kendisinin 9 tane korner kullandığını söyleyebilirim. Mesela 2 hafta önce Marsilya Lille oynuyordu. O maçta Marsilya 16 tane korner kullandı. Yani kendisi 16 tane korner kullandı. Lille de sanırım 4-5 tane kullandı. Yani o maçta 20 tane korner oldu. O yüzden bu Marsilya kendi evinde zor kazandığı için ben burada Marsilya'nın kornerlerine gideceğim. Bu maçta 8.5 üst kornere paylaşmak istiyorum. Tabii ki Marsilya kazanabilir. Tabii ki Marsilya burada 3.5 gol altında Marsilya galibiyeti çıkabilir ama orada o kadar da uzatmak istemiyorum. Benim ağzımdan duyacağınız tek tahminim Marsilya Angers karşılaşması 8.5 üst kornerdir. Yanlış anlaşılma olmasın. Marsilya kazanamaz demiyorum. Marsilya kazanabilir. Ama ya ne bileyim Angers bir tane atar ilk yarı, gel de çevir oyunu. Çeviremeyebilir. Hani o yüzden diyorum Marsilya evet kazanabilir. Kazanamaz demiyoruz. Ama biz burada diyoruz ki Marsilya'nın galibiyetinin daha çok kornerlerin daha iyi bir şekilde gelmesini bekliyoruz. O yüzden 8.5 üst korneri sizlere paylaşmak istiyorum. Bir diğer karşılaşmamıza geçelim isterseniz. Manchester United Middlesbrough karşılaşması. Manchester United bildiğiniz üzere hani şampiyonluk falan hayal artık. Şampiyonlar Ligi de artık bir hayal gibi. Çünkü orada Bayern Münih, Paris, Manchester City, ne bileyim Barcelona var da Barcelona biraz takviye falan yaptı. Adama Traore, Pedri gibi bir sürü transfer yaptı. Yani orada da çok güçlü takımlar var. Manchester United eğer bu sene Şampiyonlar Ligi'nden bir yerden kupa alamayacaksa Cristiano Ronaldo bu sezonu kupasız geçirmek istemez açıkçası.
Ben o yüzden burada Manchester United 4 elle FA Cup'a sarılacağını düşünüyorum. Manchester United bu karşılaşmayı kazanır. Fazla uzatmak istemiyorum ama nasıl bir şey kazanır? Burada Manchester United kazanırın oranı 1.30, 1.35. Yani 1.30'u önermek istemiyorum. Peki ne yapabiliriz? Ben burada Manchester United'ın 2-0 veya 3-0 kazanmasını beklediğimden dolayı 1.5 gol üstünde Manchester United galibiyetini sizlere paylaşmak istiyorum. Çünkü evet, Middlesbrough'a bakıyoruz. Hani tamam, her şeyi tek taraftan değerlendirmek doğru olmaz. Yani şimdi burada sadece Manchester United'dan, o takımdan değerlendirmek doğru olmayabilir. Çünkü rakip analizi de yapmak lazım. Rakip Middlesbrough şu an Championship Lig'de sanırım 7. sırada. Onlar da potaya çok yakınlar. Onlar da bir üst lige, Premier Lig'e çıkmak isteyeceklerdir. Onların bu kupadan elenmesi bence çok mühim değildir. Çünkü çok bir şey kaybetmeyeceklerdir. Kendilerinin gerçek ve asıl hedefi Premier Lig olduğunu düşünüyorum açıkçası. Kanaat veriyorum. O yüzden bu maçta, bu kupa maçında ben Manchester United kendi evinde Anfield'da Middlesbrough'u çok zor olmasa da 2-0 gibi, 3-0 gibi kazanacağını bekliyorum. O yüzden burada sizlere Manchester United galibiyeti 1.5 gol üstünde bir öneriyorum. Yani burada Manchester United 2-0, 3-0, 2-1 gibi kazanmasını bekliyorum. 1.5 gol üstünde Manchester United galibiyetini değerlendirebiliriz. Şimdi kupa maçı olduğundan dolayı Manchester United rotasyona gider mi gitmez mi, bunlar soru işareti. Yani burada Manchester United rotasyona giderse bir soru işareti olabilir ama ben her bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Yani burada Manchester United'ın kazanmasına gerçekten güveniyorum ama rotasyona çok gider, maç 1-0'da kalır ama sanmıyorum. Yani 90 dakika boyunca ben Manchester United'dan 2 gol bekliyorum yani. O yüzden 1.5 gol üstünde bir Manchester United galibiyetini önermek istiyorum. Bir diğer karşılaşmamıza geçelim. Konyaspor Giresunspor karşılaşması. Bu karşılaşmayı biz Toto'da da yorumladık. Hani Toto'da ne demiştik? Pardon. Bu maçta biz Toto'da ne yorumlamıştık? Maç berabere biter demiştik. Hani eğer 3 kolon oynuyorsa Konya galibiyeti. Konya galibiyeti 3. kolonda beraberlik beklediğimiz bir karşılaşma demiştik. Bu karşılaşmayı ne oynayabiliriz? Hani tahmin olarak, kupon olarak ne alınabilir diyorsanız ben buradan sizlere şunu söylemek istiyorum. Konyaspor'u biz bu sezon yani 5 defa aldık, 4'ünde de başarılı olduk. Hani Konya'yı biz ilk defa almıyoruz. Sürekli aldığımız bir takım, genelde aldığımız bir takım, değindiğimiz bir takım, takip ettiğimiz bir takım. En son Adana Demir maçında da Konya'nın galibiyetini vermiştik. Yani 2 orandan falan kazanmıştı. Giresunspor'da çok değiniyoruz. Giresunspor daha ikinci haftadan beri Giresunspor sizlere anlatmaya çalışıyorum.
Ben yani bu iki takım bana göre, yani benim için bu kanalda yabancı bir takımlar değiller. Bu iki takımı biz takip ediyoruz, izliyoruz. İki takımı izlediğimiz için umarım söyleyeceğimiz tahminimiz, analizimiz başarılı olur. Arkadaşlar Konyaspor kendi evinde golcü bir takım değil zaten. Hani Altay'la oynasın veya ne bileyim 3. ligle bir takımla oynasın. Hani çok gol atan bir takım değil. Kendi evinde maksimum 2 gol atan bir takım. Hani 4'lere 5'lere giden bir takım değil. Konyaspor'un öyle bir kimliğe sahip bir takım değil. Giresunspor da çok kolay gol bulan bir takım değil. Hani iki takım goller bakımından sıkıntı çeken bir takım. Evet, oynadıkları oyun istedikleri oyun olduktan ötürü goller bakımından kısır geçiyor. Yani Konyaspor nasıl? Konyaspor son yani 2 aydır 1-0 öne geçiyor, 2-0 öne geçiyor. Tamam, rolantiye geçiyor. Veya Giresunspor nasıl? Yani deplasmanda kapanıyor. Bir tane attım üstüne atıyor. Yine atıyor 2-0. Yani iki takım da kontrollü oynayan, yani nasıl sabırlı dediğimiz, hani sabırlı kısmı biraz soru işareti, birazcık zamana oynayan, kontrollü oynayan, öncelikli bir puan alıp daha sonra buldukları açıklarla 3 puanı kovalayan takımlar. Ben o yüzden bu iki takımda çok gol beklemiyorum ama Konyaspor'a da 1.80 oran açılmış. Konya kazanır mı derseniz, yani aklımdan geçen skor Konya 2-0 kazanır gibi ya da maç 1-1, hani örnek veriyorum maç 1-1 olur. Konya atar 2-1 kazanır. Ya da ne bileyim 1-0 Konya öne geçer. Giresun bastırır. Bir tane daha atar Konya 2-0 biter. Hani aklımdaki tek tahminim 2-3 gol. Neden 2-3 gol? Ben Giresun'dan çekiniyorum açıkçası. Çünkü mücadele gücü çok yüksek. Hani o kadar yüksek ki 90 dakika boyunca kapanan, hani disiplinli, yani gerçekten asker görevi gören bir sürü futbolcusu var. O yüzden hani Konya galibiyeti kolay gelmeyebilir. 1.80'den Konya galibiyeti sandığımız gibi çok kolay gelmeyebilir. Dikkat edelim. Yani bu karşılaşmada 1.80 oran açılmış. Yoldan geçen bir adamı tutun, bu maça ne olur derseniz Konya 3-0 kazanır der. Ulan 1.80 oran der. Kaçmaz der. 1.90 oran der. Oyna der. At 2 yani 10 lira at 20 liranı al der. Hani 2 oran hemen hemen. 1.80 1.85. O yüzden hani bu kadar kolay gelmeyebilir. Çünkü rakipten ötürü ben buradan Giresun'un da çekindiğim için Giresun'a maksimum bir gol bekliyorum. Konya'dan da maksimum 2 gol bekliyorum. 2-3 golü önermek istiyorum. 1.84 oranıyla 2-3 golü sizlere tek tahmin önermek istiyorum arkadaşlar. Bir diğer karşılaşmaya geçelim. Charleroi Seraing United karşılaşması. Öncelikle arkadaşlar hafta içinde katıldan, yani katıldaki üyelerimize Belçika Ligi'nden bazı karşılaşmaları paylaştık ama çok enteresan bir lig yani Belçika Ligi bu hafta. Hani gollü bitmiyor, 0-0 bitiyor. Ne bileyim geçen hafta 8 maçın 6'sı skor olarak 1-1 bitti. Yani bir şeyler var ama hani derler ya, yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
<laughs> O da öyle bir şey yani. Burada da iki takımı analiz ettim. İki takımı da fikstürlerine baktım. İki takımın önümüzdeki karşılaşmalara baktım. O yüzden bu karşılaşmayı aldım. Yoksa Belçika Ligi'ni bu aralar dokunmak istemiyorum. Öncelikle kendi evindeki takım Charleroi, yani geçen hafta, daha doğrusu gelecek hafta Gent'le oynuyor. Daha sonra yine sanırım Kulüp Brugge'le oynuyor. Kendileri zaten 5. sıradalar. En azından Avrupa için iddialı bir konumdalar. Ben burada Charleroi'nun kesinlikle kazanmak isteyeceğini düşünüyorum ki bu maçı kazanamazsa haftaya Gent'le oynuyor. Yani hep rakipleriyle oynuyor. İlk 5'teki takımlarla oynuyor bir sonraki hafta. Deplasmana bakıyoruz. Saint United'da onlar da sondan ikinci sıradalar. 25 puandalar. Onlar da tutunmaya çalışıyorlar ama onlar da gelecek hafta büyük takımlarla oynuyorlar. İlk 5, ilk haftaki takımlarla oynuyorlar. Yani bu maçta bence iki takım beraberlik için sahaya çıkmayacaktır. Oranlara baktığımız zaman Charleroi 1.55 gibi oran açılmış. Hani çok favori açılmış. 1.50 oran çok favoridir arkadaşlar. O yüzden hani burada bir aldatmaca olabilir. Burada bir sürpriz de çıkabilir. Çünkü iki takım kazanmak için sahaya çıkacaklarından ötürü ilerleyen dakikalarda maç kopabilir. Çünkü beraberlik iki takımın işine yaramıyor bence. Çünkü önümüzdeki maçlara baktığımız zaman, şu anki konumlara baktığımız zaman ve şu anki oynanan futbola baktığımız zaman iki takımın bir beraberlik alma ihtimali ben söz konusu olduğunu düşünmüyorum. İki takımdan da goller bekliyorum. Hani goller bekliyorum. İki takımdan da galibiyet için sahaya çıkacaklarını düşünüyorum. Ama ilk 30 dakika, 35 dakika biraz kontrollü geçer. 30. 35. dakikadan sonra maçın kırılacağını düşünüyorum. O yüzden 1.55'ten ev sahibini oynamam. Çünkü iki takım da çok tehlikeli. Ben bu iki takımın karşılaşmasında sizlere tek tahminim 2.5 gol üstünü öneriyorum. Hani burada 2.5 gol üstünün oranı 1.52 değerlendirilir. Hani Belçika Ligi'ne göre değerlendirilir. Çünkü Belçika Ligi'ne baktığımız zaman yani 2.5 üstüne veriyor. 1.30, 1.35, 1.40. Hadi en fazla 1.45 veriyor değil mi? Ama burada 1.55 veriyor. Hani gerçekten değerlendirilir diye düşünüyorum. 2.5 gol üstünü sizlere tek tahmin olarak paylaşmak istiyorum. Bir diğer karşılaşmaya geçelim. İngiltere Championship Lig'den, İngiltere'nin bir alt liginden seçmiş olduğum Birmingham Sheffield United karşılaşmasını paylaşacağım. Bu karşılaşmada yani açıkçası karşılıklı gol varı tahmin etmiştim, analiz etmiştim. Daha sonra kornerlere baktım. Korner çıkabilir ama yasal bahis, yani yasal sitelerde korner falan yok. O yüzden hani ben oranlara sonradan bakıyorum açıkçası. Analizleri yapıyorum. Bu maçta ne çıkar diye döküyorum ve döktüğümü gidip birleştiriyorum. O yüzden bu maçta korner çıkmadığı için hani sitelerde falan kornerleri elliyorum. O yüzden bu karşılaşmada ben gollere gitmek istiyorum. Birmingham kendi evinde herkese gol atıyor. West Bromwich, Ne bileyim Bournemouth, ne bileyim Coventry, Preston, yani kendi evindeki her takıma gol atıyor Birmingham. Sheffield United da kendi evinde ve deplasmanlarda çok kolay gol bulan bir takım. O yüzden ben bu iki takımın oynamış olduğu karşılaşmalarda, birbirleriyle oynamış oldukları karşılaşmalarda genelde karşılıklı gol varı öneririm. Yani önermiyorum açıkçası. Geçen hafta, 2 hafta, 3 haftadır Champions League'den karşılaşma değerlendirmiyoruz. Uzun bir aradan sonra Champions League'e bu maçla beraber dokunmak, ellemek, en azından bahsetmek, sizlere anlatmak istedim. Bu karşılaşmada Birmingham'dan gol bekliyorum. Sheffield United'dan da gol bekliyorum. Aklımdaki skor 1-1 ya da Sheffield United 2-1 kazanır. Hani karşılıklı goller bekliyorum açıkçası. O yüzden sizlere bu maçta karşılaşma hakkındaki tek tahminim karşılıklı gol vardır arkadaşlar. Yani bu maçta karşılıklı gol varın oranına baktığımız zaman 1.74. Tekrar söylüyorum. 1.30, 1.40, 1.45 olsaydı karşılıklı gol varı değerlendirmezdim. Ama 1.75 Avrupa'da 1.90, 1.95. Bakın karşılıklı gol var için çok yüksek bir oran. Yani iki oran Avrupa'da, hani Avrupa'da yaşıyorsanız bu maçta karşılıklı gol var oynayayım diyorsanız iki oran. Hani karşılıklı gol var gelme potansiyeli de yüksek. O yüzden. Ama 1.30 1.40 olsaydı ya boş ver derdim. Daha kolay çıkan karşılaşmalara yönelelim derdim. O maçları seçerdim. O yüzden bu maçta oranın da cezbetmesiyle, oynanan takımla, iki takımın oynadığı futbolla, iki takımın bulunduğu konum itibariyle karşılıklı gol varı paylaşmak istiyorum ama çok kolay gelmeyebilir. Hani çok kolay hemen ben bu maça ne bileyim bu kadar basayım ilk yarıdan gelir demiyorum. Zor bir karşılaşma. Karşılıklı gol varı öneriyorum. 1.75 oranıyla siz tabii ki 1.5 gol üstü alabilirsiniz. Hani 1.5 gol üstünün oranı 1.30 falandı. 1.30. Yani değerlendirilir, oynanılır yani 1.5 üst. Ama dediğim gibi biz burada yüksek oran ve hani içimize sinen, biraz zor da olsa gelmesini beklediğimiz bir karşılaşma olan Birmingham Sheffield karşılaşmasına karşılıklı gol varı öneriyorum. Seçmiş olduğumuz karşılaşmalar bu yöndeydi. Bir sonraki karşılaşmalara bakalım isterseniz. Başka karşılaşmamız kalmış mı? Kalmamış. Zaten cumartesi pazar günü, yani videodaki karşılaşmalarımız, yani daha doğrusu cumartesi pazar günü bültendeki karşılaşmaları hızlı bir şekilde yarından sizlere paylaşacağız. Videomuza ve kanalımıza abone olmayı, yorum kısmına yorum yapmayı, bizleri Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabımız bu videonun altında açıklama kısmında, bizleri takip edebilirsiniz. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Katıl butonundan katılabilirsiniz. Telegram gruplarımıza gelebilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Bu anlattığımız karşılaşmaların hepsi bir kupon değildir. Bir kombin değildir. Sadece cuma günü bülten analizidir. Sadece cuma günü hani göze batan, öne çıkan karşılaşmalar hakkındaki tahminlerimizdir. Kupon değildir, tekrardan söylüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.